Merhaba, bugün konumuz mikrofonlar. Öncelikle videoda sesin öneminden bahsetmek istiyorum. Teknik olarak kötü çekilmiş bir videoyu izlemek sizi rahatsız etmez. Yani en azından beni rahatsız etmiyor. Ancak videoda ses kötüyse gerçekten videoyu izlemeniz güçleşiyor. O yüzden kayıt aldığımız ortama ve koşullara göre doğru mikrofonu seçmek çok önemli. İsterseniz şimdi mikrofonları biraz tanıyarak başlayalım. Mikrofonları aslında biz iki ana gruba ayırabiliriz. Dinamik mikrofonlar ve kondansör mikrofonlar diye. Şu an bu kaydı Shure'un S M yedi B'sini kullanıyorum. Bu görmüş olduğunuz mikrofon kendisi bir dinamik mikrofondur. Burada Samson'un bir geniş diyaframlı kondansör mikrofonu var. Burada ise Rode'un N T G iki modeli. E, bu süper kardioid bir kondansör mikrofon. Hepsini hangi alanda kullanacağımızı birazdan değineceğim. Şimdi ilk başta kondansör mikrofonlarla başlayalım. Çalışma stilleri nasıl ona biraz bakalım. Kondansör mikrofonlar aslında akustik düzenlemesi yapılmış, yalıtım açısından problem olmayan mekanlarda kullanılır. Bu mekanlar örneğin vokal kayıt stüdyoları gibi alanlar olabilir veya kendi stüdyonuzu bir şekilde akustiğini düzeltmişseniz, yalıtımını yapmışsanız buralarda bunlar kullanılabilir. Bu mikrofonlarla dinamik mikrofonlara göre daha detaylı bir kayıt yapabiliyorsunuz. Daha uzak mesafelerden daha güçlü kayıtlar ve frekans aralığı ve zenginliği açısından da daha iyi kayıtlar size sunuyor. Kondansör mikrofonlarla bir metre uzaklıktan bile kayıt yapabiliyorsunuz ve bu kayıtlar gerçekten kaliteli oluyor. Ancak bu durum bazen dezavantaja dönüşebilir. Örneğin e, ortamda dip ses varsa, gürültülü bir yerse, etrafta istemediğiniz sesler varsa bu sefer bu mikrofon konunuzun dışındaki diğer sesleri de aldığı için size istemediğiniz bir ses kaydı sunuyor. Bu yüzden böyle durumlarda biz dinamik mikrofon tercih ediyoruz. Çünkü dinamik mikrofonların ideal mesafesi beş ile on santim arasındadır. Çekim yaptığınız alanın yalıtımı ve akustik düzenlemesi kötüyse dinamik mikrofon kullanmak her zaman çok daha iyi bir tercih oluyor. Ben de şu an başta bahsettiğim gibi Shure'un S M yedi B dinamik mikrofonuyla kayıt altına alıyorum. Şu an kayıt yaptığımız yer bir ses kaydı için hiç elverişli değil. Çünkü boş duvarlar var sağımda, solumda ve arkamda ve kameranın arkasında ise bir cam panel var. Ses her yerden yansıyor. Eğer ben bunu kondansör mikrofonla kaydetmiş olsaydım hem yankılı hem de boğuk bir ses elde edecektim. Şimdi bahsetmek istediğim diğer bir konu ise mikrofonların yönselliği, yani paterni. Önümdeki S M yedi B bir kardioid mikrofon. Kardioid kelimesi aslında kalpten geliyor. Zaten simgesinden de anlaşılacağı üzere. Kardioid mikrofonlar bir kalp çizersek eğer Ön bölgeden ve yanlara doğru kısımlardan duyarlılardır. Ancak arkalarında duyarlılığı yoktur. Bu N T G iki ise süper kardioid bir mikrofon. Kardioid mikrofonlara göre daha yönseldir. Sağ ve sollarında neredeyse ses almazlar. Biz bu mikrofonları genellikle açık alanlarda, çok gürültülü ortamlarda sadece konumuzun sesini kaydetmek istiyorsak kullanıyoruz. Örneğin bu bir kalabalık bir ortamda röportaj çekimi olabilir. Dizi ve filmlerin kamera arkasında görmüşsünüzdür. Bir boom operatörü vardır. Bu bir boom'un ucuna takılıdır ve operatör hep konuşan kişinin açısında durur ve öyle kayıt alır. Bu tür mikrofonlarla olabildiğince etraftaki sesleri almayarak sadece konumuzun sesini kaydetmiş oluruz. Samson C sıfır bir bir kondansör mikrofon, geniş diyaframlı bir mikrofon. Paterni aslında kardioid mikrofonlara benzese de duyarlılığı daha fazla olduğu için çok uzaktaki sesleri de alabilmekte. Bir de bu tipte vokal mikrofonlarının çift diyaframlı versiyonu var. Rode'un N T iki A'sı gibi. Bu tür çift diyaframlı mikrofonların üzerinde bir switch bulunuyor. Pattern switch'i. Burada cardioid, supercardioid veya omnidirection seçenekleri var. Biz buradan dilediğimizi seçip o paternde ses kaydı alabiliyoruz. Burada değinmek istediğim aslında omnidirection paterni. Omnidirection paterni ile aslında biz üç yüz altmış derece bir ses kaydı alabiliyoruz. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Belki birden fazla kişinin konuştuğu bir ortamda ses kaydı alırken veya bir orkestra kaydını alırken bu tarz omnidirection mikrofonlar kullanabilirsiniz. Evet, mikrofonlar konusunda anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.